Merhabalar, Gültence kanalına hoş geldiniz. Hadi bugün çılbır yapalım. Malzemelerimiz
Yumurtamız ve yoğurdumuz süzülsün diye biraz kevgire bıraktım. Bir tane sarımsağım var, içine rendeleyeceğim.
Yumurtalarımız da hazır. Akşama hafif bir yemek yapalım bakalım. Sarımsağımı rendeleyeyim. Evet, borcamıma süzülen yoğurdumu ekliyorum sarımsağıyla birlikte. Güzelce karıştırayım. Önce bunları hazırlayayım ki yoğurdum da biraz ılınsın hem. Evet, tencereme suyumu koydum. Kaynar vaziyete gelince ocağın altını kıstım. Biraz tuz attım. Kepçeme biraz yağ sürdüm. Biraz yağladıktan sonra içine yumurtayı kırdım. Bakın biraz sıcak suda kepçemi bekletiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş yumurtamız dağılmaz en azından. Bakın bu şekilde bırakıyorum. Kepçemi biraz yağladığım için biraz daha kolay oluyor. Bence siz de aynı şekilde deneyin. Evet, yumurtalarımızı bıraktık tencereye, bir 5 dakika kadar pişecek. Ama içindeki sarısı pişmiyor bu arada zaten. Dağılmıyor da. Bu arada kanalıma abone olarak destek olursanız, videomu paylaşım yaparsanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, yumurtalarımız pişti ve artık onları tabağımıza alalım. Yoğurdumuzun üzerine ekledik. Bir yandan tereyağımız da eriyor. Tereyağıma birazcık biber ekleyeceğim. Denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Pratik, 10 dakikada akşam yemeği.